Ya gerçekse?
Çok çarpıcı bir karakter.
Adalet.
Bu yalan dünya bir viran, Seyit dairesine uğrayan ey Şahmeran, el ile tutulmaz, göz ile görünmez. Suya atılmış yalan dünya kimseye kalmaz. Bu cansız hayal baki. Yani cansız hayalin baki olması az evvel benim başlarken ilk tanımladığım ya gerçekse, bir çocuk korkusuyla veya bir heyecanıyla izlediğiniz çizgi filmler veya sözlü kültürün bir parçası olan Anadolu'daki bütün masallar sizde buna dair düşünmeye veya hayal etmeye, onu aklınıza canlandırmaya sizi götürüyor.
Neredeyse Medusa kadar insanı dondurucu, gözünün içine baktığınızda sizi taş yapabilecek bir karakter. Onu çok seviyorum.
Şahmaran bir insan yorumudur. Bir insan, bir yılan hikayesinin bir yorumudur. Yani insan karakterlerini belirleyen bir sanat, bir mitolojik hikayedir. Bunu ele aldığınız zaman şöyle göreceksiniz. Bir kral, bir vezir, bir tane odun toplayan bir kişinin oğlu. Bunlara baktığınız zaman bir de bunların yanında bir fedakarlık var, bir sevgi var, bir de bir kin var. Tamam mı? Bunları kıyasladığınız zaman size bir insan formunu meydana getiriyor.
Çünkü ben hikayeyi düşündüğümde çok güncel okuması olduğunu da düşünüyorum. Haddinden fazla tüketmenin getirdiği yıkım diyebiliriz. Doğanın adaleti de diyebiliriz.
Biyometrik resimlerin tamamen çıkışı şeyle ilgili. Bu bizim vize sürecinde parmak izlerimizi vermemizle ilgili. O parmak izlerini vermek açıkçası beni çok germişti, utandırmıştı. Ve açıkçası bu stresle nasıl baş edeceğimi düşünürken tabii birkaç sene sonra bunu bir sanatsal yönteme dönüştürmeye karar verdim.
Mağara resimlerinden yola çıkarak hem çocukları sevdirmek, yani çünkü bunu çocuklar da görecek, elleyecek filan, böyle çok paparanda değil, hem sanat eseri olsun hem de insanlar bunu sevsin. Farklı renklerle yorumladım.
Bir pafta hazırlıyorum kendime. O paftayı hazırladıktan sonra da üç boyutlu heykelin üzerine bir kolaj giydirme yapıyorum. Bu giydirmeyi kendi bir, yani zaten hali hazırda her zaman kullandığım bir serüvenim var. O serüveni bir başkasının heykeli üzerinde uygulamak benim için heyecan vericiydi. Böyle kendi içinde değişkenleri olan keyifli bir serüven yaşadım diyebiliriz.
Eserimi inşa ederken başvurduğum renkler Anadolu'daki birçok Şahmeran anlatısını aslında pozitif noktaya çekmek. İstanbul'un, Türk, Türkiye'de yaşayan insanların, yurttaşların bunu kamusal alanda izlemesi bu eseri. Bununla karşılaştığı zaman tıpkı benim olduğu gibi çocukluk hatıramızdaki Şahmeran anlatısına baktığımızda onların da hafızalarında bir Şahmeran var. Ben eğer orada varsa bir çocukluk korkusu akılda kalmışsa bunu yerinden etmek, onun yerine daha pozitif bir şey inşa etmek istiyorum bu renklerle.
Şahmeran'ı boyarken onunla göz göze gelmek eşsiz bir deneyimdi. E, müthiş bir an çünkü daha önce Şahmeran'ın resimlerini yaptım baskıyla. Fakat bu projede Şahmeran'ın vücuda gelmiş haliyle karşılaşmak ayrı, onu boyarken arada yüz yüze gelmek, karşılıklı bakışmak müthiş bir deneyimdi.
Sadece çocuklar gezecek, dolaşacak, görecek, sevecek. İnsanlar da böyle boş zamanlarında bunu görecek. O kadar şeydir. Yani insanların hayat yaşamlarına bir renk katmak içindir.
Bu projede olmak çok keyif vericiydi. Çok enteresan bir zamana denk geldi, pandemiye. O da böyle kendi içinde hikaye aslında bir e, bütünlük de oluşturdu. Çünkü Şahmeran'ın e, hikayesi biraz vücut buldu bu yılda bize. Benim tüylerimi diken diken eden bir projeydi yani aslında. Hem içinde olmak hem de kendime çıkardığım dersler adına çok önemli ve özeldi yani.
Eserdeki bu çok renkli harmoninin yanında tek bir yerde siyah var. Eserin bütününde aslında siyahla karşılaşmıyorsunuz. Burada küçük taçı ben siyah renge boyadım. Aslında hayatımızın içinde kötülük var ama küçücük var. Ben onu hep küçük görmeyi tercih edenlerdenim. Eserle karşılaşan insanların da yine onu unutmadan, o kötülüğü unutmadan ama buradaki büyük canlı, renkli, pozitif odaklanmalarını arzu ediyorum.